YouTube bugün rap oynuyoruz. O kadar. Çıkın engeller, engeller çıkın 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 lan.
Yaptım Onur abi giriş.
Kaldır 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 kaldır
Ben de kaldırıyorum.
Ananı şunu bir yükle.
kaldır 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 kaldır.
Yükle lan. Dur bir sen he.
Hayır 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 yavaş.
Oğlum bana bir sal şunu.
Lan bırakın lan, bırak bana.
Bana bir sal şunu. Bana bir sal şunu. Bak.
Bir tane hayvan var.
Steam'den. O hayvan Furkan. Çık oradan.
Tutuyorum. Dur ben de tutayım. Bir desteğim olsun.
Kaldır kaldır kaldır.
Oha oha. Sıç sıç.
Düşürme onu. Abi ne hayvan adamsınız ya siz. Burada koy. Serdar geldi. Hocam şuradan bulduğum loot zaten yeterince fazla.
Size bak amına
Abi sadece şuradan bulduklarım bile bayağı para ediyor.
Furkan abiden öyle bir sesler çıkıyor ki. Yapma yapma.
Oğlum son tek dedim bak keyifli olan bir yerde yok. Ağzına sıçmış ya.
Hayır malsınız yani, komik değil.
Yapma yapma.
Çık ya şuradan.
Furkan abi yapma. Tamam mı?
Adam yarım saatten beri adam yakında diyor.
Yapma diyorsak yapma. Lan ne oluyor?
Lan ne yaptın, çık.
Ya kafanızın etini seveyim siz. Çık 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 çık.
Ya ben bir şey yapmadım. Onur abi arabayı benim üstüme sürüyor.
Lan geldirin şunları atın.
Ya ne yapıyorsun?
Lan şunlara vurun, şunlara vurun.
Başını bana ya.
Ya Allah sizi bildiği gibi yapsın.
Ya var ya, çık lan şuradan.
Ya bu iti arayalım.
Ya. Güzel.
Furkan abi yok. Furkan abi nerede?
Öldü öldü.
Aa geliyor.
Gel gel.
Geliyor.
Neye geldin? Gel.
Hah gel.
Gel gel gel.
Bir tane daha geliyor. Sen de gel, sen de gel.
Mal kırıldı. Hadi.
Ne oldu? Heh, içeri gel.
Öldü öldü Furkan.
İyi olmuş. Ama patladı.
<laughs>
Furkan abi ölünce konuşamıyor mu?
Evet.
Ölünce ağzı doluyor da.
Bak ağzını sıçmış öyle son pes aç aça gezdiği için pavyon gibi ama.
Heh.
<laughs>
Şu son aç aça geziyor ya, ağzı açık. Ağzını dolduruyorlar sonra.
Eksi 8K. Lan ne yapıyorsun? Ya Onur abi, ay Onur abi diyorum. Furkan abi yapma yapma.
Oğlum dünya mayınlarını patlatıyorsunuz ya.
Ya yapmayın yapmayın.
Abi market olmasa var ya hiç keyifli bir şey yok ha.
Yani yine bunları mı yapayım? Yapma yapma.
Eymen ölüyor. Eymen ölüyor.
Furkan abi Allah senin belanı versin.
Aa Furkan öldü. <laughs> Furkan öldü. Furkan öldü.
Hani nerede?
Öldü.
Oğlum elimde bomba vardı. Başkası bomba attı. Benim elimdeki patladı.
Ha ha ha. Gel seni çıkartayım gel.
Aa kafası da burada. Kafası da burada.
Onur şu kapan var ya, kapanı bunlara tutturabilsen çok iyi olur.
Neylere?
Elektrikli kapan var ya.
Eymen abinin kafası nerede?
Nerede o?
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Ben öldüm. Hayır, hayır.
Allah kurtarsın. Allah kurtarsın kardeşim.
Ramazan git onu al, git onu al lütfen gel al.
Sus.
Yüklen lan şunu.
Neredesiniz?
Gel götür götür zıpla zıpla şunun üstüne zıpla zıpla. Götür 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 götür. Kaldır kaldır kaldır.
Nihat. Nihat.
Gel tam geri tam düz tam düz arabaya sokma. Götür direkt.
Alo Nihat.
Bak götür bak. Arabaya koyma geri gel. Gel direkt oraya koy. Araba diye patlamaz. Gel gel.
Sol. At şunu kenara şöyle.
Alo Nihat.
Bunu buraya koy.
Mete bu arada sesin geliyor bize. Söyle.
Ben bir şey soracağım. Ben burada aşağı atlasam ne oluyor?
Ölürsün.
Ebenin.
Hadi deneyelim.
Atladı mı biri?
Kim para onu verdi? Şaka mısınız siz?
Nihat.
Biri aşağı atladı.
Enayi öldü mü? Enayi öldü mü? Enayi.
Eray enişte köpek.
Sadece Onur abiyle ben oynuyorum.
Diğer ikisi öldü işte, eşekler çünkü.
Değil mi Onur abi?
Yok lan Furkan ölmedi. Furkan yaşıyor şu an.
Şu an o Serdar oldu. Bak.
O kim?
Furkan'a bir şeyler yapıyorlar. Ördek var Ramazan, ördeği sevebiliyorsun ha.
Neden? Ne yapıyorum ona?
Sevebiliyorsun.
Nasıl seveceğim?
Bildiğin.
Ördek. Elime alayım mı?
Geldi, geldi. Geldi canavar arkanda.
Ördek git ördek.
Ramazan ördeği tut kenara at. Gelirse saldırır. Ördeği tut kenara atabiliyor. Ördeği tut at Ramazan. Ördeği tut at. Yoksa bir dakika içinde patlatıyor kendini. Ördeği tut kenara fırlat Ramazan.
Aynen.
Duyuyorsun.
Alo.
Heh.
Onur ördeği tutup atması gerekmiyor mu? Uzun süre peşinde dolanınca patlamıyor mu?
Ördek bomba gibi abi, patlıyor.
Canız.
Ben öldüm. Ben öldüm, beyaz canavar öldü.
Alo Nihat. Alo.
Onur abi atsın.
Bak, bak yanınızda dolaşıyor, patlayacak birazdan.
Oğlum vurmuşken vurun köpeği gebersin ya. Ya düşmüş o kadar yere.
Ya oğlum Nihat nerede biliyor musunuz?
Lan Nihat sesi kapatmış. Chatten yazsana adam özelden.
Yazdım bakma adamlar.
Ya şu ördeği alıp atacağım da sana güvenmiyorum. Onur abi kupa düştü.
Lan sanki ne olacak? Ay, ayağınızın dibinde dolaşıyor. Boşuna mı dolaşıyor? Patlayacak diyorum. Ben Onur da biliyor ördeğin patla şey zarar ver.
Patlamayacak oğlum. Sen onu bir eline al bakayım ne oluyor.
Almıyorum işte bilerek.
Mal Furkan işte. Eller eller eller. Sussa alacaktı zaten.
Sanki ben enayiyim.
Sorun şu, patlamıyor. Daha farklı bir şey yapıyor.
Onur abi neredesin? Onur abi bir şey getirdim. 1000 liralık.
İçine koy.
1000 liraysa işimiz zor.
Ördeğin bize zararı yok ki. Ördeğin bize zararı yok ki. Uy gıcı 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 gıcı.
Ben zaten yok. Ya yanında
Aynı şeyi bak eline aldığı zaman yapıyor mu acaba?
evcil hayvan gibi yanında taşı işte alıp. Daha ne istiyorsun?
Ya ne yapıyorsun lan?
Elim çarptı elim.
Benim de şimdi elim çarptı.
Elin...
Şaka yaptım. Ördeği elleme. Eğer sen ördeği ellersen Onur'a saldırır. Onur ellerse sana saldırır.
Onur abi ne olur elleme.
Bilmiyorum.
Sen Onur'a çok güvenmeyin ada.
Onur abi beni seviyor. Bak ördek peşimizden gitti. O ne lan? Oha bir şey buldum. Onur abi çok değerli bir şey buldum.
Sen çok bağırıyorsun. Canavar gelirse boku yiyeceğiz ha. Canavar şu an buraya geliyor.
Canavar sesimizi alıyor mu?
Evet. Tabi alıyor. O yüzden sana sus diyorum.
Yemin et.
Şimdi buraya gelecek.
Şaka mı yapıyorsun?
Bu oyuncak ses çıkardı.
Yemin et.
Hadi gidelim. Gel.
Ya.
Onu da verdik. Gel, bu da benim kral tacım.
Taksana onu.
Takamıyorum ki.
Ramazan'a tak kral tacını.
He he.
Evet bana tak.
Gel gel. Dur kafana duracak bakalım. Hadi. Ana. Dur sen de kafanı dik tut lan, ne yapıyorsun? <laughs> O kadar da dik değil.
Canavar geldi.
Ya sen niye söylemiyorsun?
<laughs> Kafanızın etini sevmiyorsun.
Sen şaka mısın? Niye söylemiyorsun arkadan geldiğini?
Görmedim ki.
Biz de nasıl bir şerefsiz lan, sesimizi çıkarmıyor.
Malsınız ya. Lan ikiniz hepiniz de gördünüz o da geldiğini lan.
Ne yapıyorsunuz ya? 15 bin lira bir şey. Ya ne yapıyorsunuz lan? Allah belanızı versin siz.
Oha. Ben çok tehlikeli bir şey buldum.
Ne olur.
Tava aldı kendine vurdu. Sen şaka mısın ya? İşte bu.
Abi bir koydu, o koyacak koydu. Durmaksızın uçtum aşağı doğru var ya.
Eymen'e bir vurdum tamam mı? Yere bile değmedi. Adam direkt havadan uçtu dışarıya.
<laughs> Şey ama hava yollarına dönüştüm ben de.
Getir arabayı, arabayı getir, arabayı getir. Arabayı getir. Ya arabayı getir ya. Ya ne yapıyorsun ya?
Niye vurdu bana?
Koy onu. Şimdi canavar gelecek sana gösterecek. Ramazan. Ramazan. Sana gaming PC buldum bak.
Ramazan düşürdüm.
Ya çık şunun içinden ya. Bırak. Bırak. Bırak.
<laughs>
Bırakır mısınız benim? Geldi. Geldi vallahi geldi. Bırak. Bırak.
De bak.
İbn amına bitch. İbn amına bitch.
O bana vuran ipne kim? Hangi ipne o?
Kalk lan ayağa.